Giresun Belediyesi Kültür Sanat sayfasından merhabalar. Bugün yapmış olduğumuz sohbetin ana konusu son günlerde Samsun ve Trabzon vilayetlerinin İstiklal Madalyası alması sonucunda Giresun'un 42. 44. ve 47. alaylarının İstiklal mücadelesinde gösterdikleri üstün başarıların karşılığında İstiklal Madalyası verilmesiyle ilgili yapılan araştırmalarda tarih araştırmacısı Murat Bıyık'ın çalışmaları sonucunda 1939 yılında Giresun'a İstiklal Madalyası verildiği resmi kayıtlardan tespit edilmesi sonucu Giresun Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği Başkanlığı olarak önce belediye başkanımızla, daha sonra ilçe belediye başkanlarımızla, siyasi parti il başkanları ile, sivil toplum kuruluşları ve Giresun milletvekillerimizle, ayrıca yurt dışındaki Amerika, Almanya gibi gurbetteki hemşeri derneklerimizle, bunun yanında Bursa, Gemlik, Gebze, Kocaeli, Ankara, Zonguldak ve İstanbul'daki Giresun dernekleriyle yapmış olduğumuz çalışmalar sonucu 23 Nisan 1920 tarihinde Cumhuriyet'in ilanından sonra bugüne kadar geçen sürede Giresun'un birlik, beraberlik, dayanışma ruhuyla bir araya geldiğini görmekten son derece mutluyuz. İlk defa Giresun partiler üstü bir harekette, siyasetin dışında bütün kurumlarıyla 7'den 70'e herkesin hem fikir olduğu Giresun İstiklal Madalyası ve Yiğit Giresun isminin imza kampanyasına müthiş bir katılım oldu. Bundan dolayı tüm Giresunlu hemşerilerime müteşekkiriz. Teşekkür ediyoruz. Esnaf ve Sanatkar Odaları Birliği olarak 89 ve 94. Giresun alaylarının Sarıkamış'ta şehit olmasının sonrasındaki bu kayıtlara rastladığımızda Afyon'da nasıl bir Giresun şehitliği varsa Giresun Esnaf Odaları Birliği Başkanlığı ve Sayın Araştırmacı Yazar Teoman Alparslan Bey'le bir çalışma yaptık. Bu çalışmalar sonucunda Oltu, Narman, Şenkaya, Akşar Boğazı ve Şenkaya Ormanlı köyüne Giresunlular olarak buradan yaklaşık 850 kişiyle giderek 4 tane anıt yapmayı gerçekleştirdik ve bu işte Allah'ın izniyle gönül rahatlığıyla hallettik. Yine Afyon'daki çalışmalar, yoğun bir çalışma yaptık. Osman Ağa'nın anıtının Giresun'a getirilmesi, Sayın Bölge Komutanımız o zamanki Veli Küçükpaşa'nın bizzat inisiyatifiyle yapılan, daha sonra Giresun Esnaf Odaları Birliği'nin konuyu üstlenerek anıtın Giresun'da dikilmesi çalışmasını başlattık. Üzülerek ifade edeyim ki Osman Ağa gibi bir değerimize Giresun'da 10 metrekareyi bulamadık merkezde. Bütün uğraşlarımıza rağmen bir yer tespit etme imkanımız olmadı. Daha sonra bu anıtın belediyede saklı deposundan alarak Eğribel'e götürdük. 2000 kişiye yakın Giresunlu hemşerilerimizle beraber orada anıtın konuşlanmasını törenle gerçekleştirdik ve o günden itibaren öyle bir şey gerçekleşti ki o güne kadar Osman Ağa'nın ölüm yıl dönümlerindeki anma etkinliklerinde Protokol, devlet protokolü katılamıyordu. Ne vali, ne garnizon komutanı, ne bürokratlar bu toplantıya katılamıyorlardı. Anıtın dikilmesinden sonraki geçirmiş olduğumuz bir savcılık soruşturması sonucu takipsizlik kararı çıkmasına müteakip o yıl Sayın Valimiz, komutanlarımız, emniyet müdürlerimiz, belediye başkanlarımız hepsi törenlere katılmaya başladı ve haksız şekilde kamuoyunda bilgilendirilen Osman Ağa'nın itibar tartışması da resmi olarak son buldu. Ama bugüne kadar kaynakların çalışmasında hala yeterli tespit olmasına rağmen maalesef Giresun'da bazı insanların Osman Ağa'nın idam edildiği gibi yanlış algılarının devam etmesi Giresunlular olarak bizleri üzmektedir. Osman Ağa idam edilmemiştir. Osman Ağa'nın bir şüpheli olarak arandığı süreç içerisinde kolluk kuvvetleriyle girmiş olduğu müsaademe sonucunda yaralı olarak yakalanması sonucu maalesef savunma hakkı verilmeden kolluk kuvvetlerinin arasında öldürülmüştür. Bu neyi gösteriyor? Osman Ağa bir cumhuriyet şehidi olduğunu gösteriyor. Yani idam diye bir olay yoktur. Ancak meclisin o günkü sıkıntılı durumları nedeniyle bir infial doğmuş. Osman Ağa'nın Atatürk tarafından kaçırıldığı iddiaları ortaya atılınca mecliste verilen bir önergeyle Osman Ağa'nın salben teşhiri, yani Osmanlıca'da asılarak teşhiri. Çünkü ölü adamın dikey durma imkanı olmadığı için salben teşhir edilmesiyle ilgili bir karar çıkmıştır. İşte bu doğrultudaki tüm çalışmaları biz kaynaklara dayanarak, resmi verilere dayanarak, Büyük Millet Meclisi'nin kanunları ve kararnameler arşivlerini tarayarak doğrulara ulaşıp doğru bilgilendirmeyi hemşehrilerimizle yapmak sorumluluğunu, görevini üstlendik. Allah'a şükürler olsun o noktaya da geldik. Şu anda Türkiye genelinde ıslak imza kampanyamız, web sitesinden de elektronik imza kampanyamız Türkiye genelinde yürütülmektedir. Bunu öncelikle Giresun Belediye Başkanımız Sayın Fuat Köse, Bulancak Belediye Başkanımız Sayın Necmi Sıbıç ve diğer belediye başkanlarımızın da yoğun istekli katılımlarıyla imzaları belli noktaya getirdik. Bir aylık bir süremiz var. Bu bir ay sonucunda toplanan imzalar birliğimiz tarafından teslim alınarak Sayın Valimizin, Belediye Başkanımızın, sivil toplum kuruluşlarından olacak bir heyetle milletvekillerimizin nezaretinde Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifimizi sunacağız, arz edeceğiz. Öyle umut ediyorum ki bu kadar yoğun bir katılımla, gerçek imzalarla, birebir imzalarla meclise gittiğinde mecliste buna duyarlılık gösterecek ve inşallah hak ettiğimiz, arzu ettiğimiz ve atalarımızın kanlarıyla, telleriyle bugüne gelen bugünkü nesil bu işi başararak atalarımıza karşı olan görev ve sorumluluğumuzu yerine getireceğiz.